Merhaba sevgili bilim kahramanları. Ben Ada. Bugün sizlerle çok özel bir günü kutlayacağız. 4 Ekim Hayvanları Koruma Günü. Biliyor musunuz? Dünya üzerindeki tüm canlılar birbirine bağlı ve biz insanlar onların hayatını korumak için birçok şey yapabiliriz. Bugün hem hayvanları tanıyacağız hem de onları nasıl koruyabileceğimizi öğreneceğiz. Peki neden 4 Ekim Hayvanları Koruma Günü olarak kutluyoruz? 1880'lerde bir grup insan hayvanların haklarını korumak ve kötü muameleyi önlemek için çalışmalar yapmaya başladı. Ama sadece haklarını değil, aynı zamanda onları anlamak ve yaşam alanlarını korumak da çok önemli. Dünya üzerindeki tüm canlılar bir zincirin halkaları gibi birbirlerine bağlı. Mesela kelebek yok olursa onu yiyen böcekler ve bitkiler de etkilenir. Doğa hep birlikte çalışıyor. Hayvanlar gerçekten inanılmaz. İşte birkaç örnek. Penguenler soğuk Antarktika'da yaşıyorlar ama inanılmaz bir takım çalışması yapıyorlar. Birbirlerini ısıtıyor ve birlikte avlanıyorlar. Ahtapotlar renk değiştirebiliyor, şekil değiştirebiliyor ve inanılmaz zeki. Bu ayıları sadece buzda değil, suyun altında da inanılmaz yüzücüler. Her hayvanın doğada bir görevi var. Eğer onları korursak doğada dengede kalıyor. Peki biz çocuklar olarak hayvanları nasıl koruyabiliriz? İşte birkaç basit ama süper fikir. Evcil hayvanlarına iyi bak. Onlara sevgi göster, yemek ve su ver. Doğayı temiz tut. Plastik ve çöpleri yere atma. Doğadaki hayvanları gözlemle. Kuşları, böcekleri, balıkları incele ve not al. Bilgi paylaş. Arkadaşlarınla ve ailene hayvanları korumanın önemini anlat. Unutmayın, küçük bir yardım bile dünyayı değiştirebilir. Şimdi size bir görevim var. Evinizde ya da bahçede hayvanlar için küçük bir su kabı ya da yiyecek bırakın. Bir gün boyunca onları gözlemleyin. Hangi hayvanlar geldi? Ne yediler? Not alın. İşte bu sizin ilk küçük kahramanlık göreviniz. Ayrıca resim yapmayı seviyorsanız en sevdiğiniz hayvanı çizin ve ona süper bir isim verin. Çünkü doğayı korumak bir macera ve herkes kahraman olabilir. Bilim kahramanları, birkaç eğlenceli bilgi daha. Bir kirpi kendini tehlikede hissettiğinde küçücük bir topa dönüşür. Deniz kaplumbağaları 100 yıla kadar yaşayabilir. Bazı kuşlar binlerce kilometre göç eder ve evlerini hiç kaybetmezler. Hayvanları gözlemlemek hem eğlenceli hem de öğretici. Sevgili bilim kahramanları, bugün öğrendik ki hayvanları korumak çok önemli. Onlar olmadan dünya eksik kalır. Unutmayın, küçük bir yardım büyük fark yaratır. Sadece bir su kabı koymak, çöpleri temizlemek ya da evcil hayvanına iyi bakmak bile kahramanlık demek. 4 Ekim Hayvanları Koruma Günü'nü kutlayın. Her gün bir kahraman olun. Bir dahaki bölümde görüşmek üzere. Merak etmeyi ve keşfetmeyi unutmayın. Hoşçakalın.